Ha, sen otel için diyorsun.
Hı?
Ha, olur mu öyle şey? Ben ayrı ayrı iki kişilik oda tuttum. Hem ben öyle biri miyim? Suzim. Sevdiğim kadın. Benim kıymetlim. Her şey sırayla. Hele önce bir evlenelim de.
Yok, ondan demedim. Öyle biri olsan zaten gelmezdim. De Aziz peşimize düşer diye.
Şu andan itibaren ortadan kayboluyoruz. Ver bakalım telefonunu.
Ne yapıyorsun?
E, yok oluyoruz işte. Şuna bir bakayım. Önemli.
Ha?
Yarın geliyorum. Nasılı mı var yavrum? Buldum parayı işte. İşi bitirir bitirmez yanındayım. Hadi kapatıyorum şimdi. Öptüm. Hadi otele gitmeden önce üstüne başına şöyle güzel bir şeyler alalım. Dubai'de seni her gören kim bu kraliçe desin.
Tamam.
Ponçik, sen ne kadar güzel yapmışsın. Nasıl yapabildin bu kadar güzel? Ellerine sağlık. Şimdi de babaannemle kuaförcülük oynayalım mı? İster misin? Hadi gel. Küstün mü sen bana? Küsme. Senin de saçın olsaydı senin de saçını yapardım.
İyiler üzülebilir, kırılabilir. Kötü insanlarla karşılaşıp sınanabilir. Ama sonunda muhakkak kazanırlar.
Babaanneme misafir geldi herhalde Poniş. Acaba kim? Belki o da oynar bizimle. Nerede?
Kim?
Misafirin? Konuşuyordun ya biriyle.
Yo. Kimse yok burada. Herhalde yanlış işittin.
Ben öyle duydum ama. Telefonla mı konuşuyordun yoksa?
Hayır Sahra'cığım. Misafirim de yok. Telefonla da kimseyle konuşmuyordum. Sen neden gelmiştin?
Şey, kuaförcülük oynayalım mı diyecektim. Poniş de yardım eder.
Çok güzel düşünmüşsün Sahra'cığım. Ama daha sonra oynayalım, olur mu? Şimdi biraz işim var.
Peki tamam. Belki de babaannemin hayali bir arkadaşı vardır Poniş. Çocuk değil büyük ama büyüklerin de öyle arkadaşları oluyormuş demek ki.
İyi misin?
İyiyim.
Öyle görünmüyorsun ama. Hadi çık odaya biraz dinlen. Bugün çok yoruldun.
Ben dinlenmek istemiyorum. İyiyim ben gerçekten.
Sen şimdi kalkmıyor musun?
Kocamla burada oturmak istiyorum. Hem ben hasta değilim ki, hamileyim sadece.
Peki. Bunu sen istedin. Sen gitmiyorsan ben götürürüm.
Orhun ne yapıyorsun, delirdin mi? Yapma.
Gel buraya.
Orhun.
Buraya.
Yapma diyorum.
Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya. Gel dedim sana.
Hayır.
Gel.
Orhun yapma.
Kaçamazsın.
Kaçarım.
Ay dur, ne yapıyorsun? Bırak diyorum lütfen.
Daha benden kaçamayacağını öğrenemedin mi Hira?
Hadi bırak ama lütfen.
Asla.
Anne baba, ne yapıyorsunuz?
Ee, açıkla bakayım.
Oyun oynuyorduk.
Hı hı.
Kovalamaca.
Beni niye çağırmadınız? Hadi birlikte oynayalım.
Evet sensin.
Demek öyle. Bunu siz istediniz.
Tamam buraya geldik de. Adam biliyor mudur Necat'ın yerini?
Böyle pislikler birbirinin işini bilir. Bilmiyorsa da bir iz buluruz. Amirim.
Aziz, ablanın telefonunun son kez sinyal verdiği yeri tespit ettik. Ama yakınlarda orayı gören bir mobese yok.
Kahretsin.
Ablan evden çıktıktan bir süre sonra da taksi değiştirmiş. Bir yere kadar takip edebildik. Sonrası yok. Ama bir bilgi var elimizde.
Nedir?
Ablanın bir bankayla görüştüğünü tespit ettik. Eski evinizi teminat gösterip kredi çekmiş.
Tamam amirim, bir gelişme olursa haberleşiriz. Yerin dibine de girse bulacağım o şerefsizi.
Ne olmuş?
Sen bekle burada. Necat nerede?
Ne oluyor lan? Ne Necat'ı?
Bir kere daha sormayacağım. Konuş.
Ben nereden bileyim? Git ablana sor. Son zamanlarda onunla benden çok görüşüyordu.
Nerede? Necat nerede? Çivilerim seni buraya. Konuş.
Çok oldu görmeyeli. Çin'e gideceğim deyip duruyordu. Ama şimdi nerede bilmiyorum.
Kimi yiyorsun lan sen? İt, itin yerini bilir.
Dur, dur yapma. Senden intikam almak istiyordu. Vakti zamanında onu rezil ettin ya, yamulttun ağzını gözünü milletin önünde. O da seni rezil edecekmiş. Öyle söyleyip duruyordu.
Nasıl olacakmış o?
A- ablasını koynuma alacağım. O görecek gününü diyordu.
Amirin aradı. Arabayı bulmuşlar.
Aferin benim güzel kızıma. Hadi bakalım uyku vakti. Yat bakayım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hem de çok. Baba?
İyi geceler güzel kızım.
İyi geceler yakışıklı babacığım.
Hadi bir tanem. Kapat gözlerini, yat bakalım. Işığı da kapatıyorum.
Kapatma.
Tamam, açık kalsın o zaman. Bir şey mi oldu?
Baba. Hayalet misafir olur mu?
Nereden çıktı şimdi bu?
Babaannemle kuaförcülük oynamaya gidecektim. Biriyle konuştuğunu duydum. Misafir var sandım. Ama içeride ondan başka kimse yoktu. Oyun da oynamak istemedi.
Bakıyorum bu akşam hayal gücümüz çok kuvvetli.
Ama duydum konuştuğunu.
Olabilir Sahracığım. Bazen insanlar sesli düşünebiliyor. Bu çok normal. Ama artık sohbeti bırakalım. Senin uykun vaktin geçiyor. Hadi canım, tatlı rüyalar. Kapat. Biraz dışarı çıkıp hava alalım mı? Uzun süredir yıldızları unutturduk kendimize. Baş başa sessizce gökyüzünü izlesek.
Üşürsün.
Üşürsem ısıtırsın.
Açabilecek misin?
Açtım bile.
Ne arıyorsun?
Herhangi bir şey, bir iz. Hiçbir iz yok.
O ne?
Kartvizit. Otel kartviziti.
Hadi gidelim o zaman.
Bu herif böyle bir hata yapar mı emin değilim. Tuzak olabilir.
Ay çok para harcadık ama hepsi de çok güzel şeyler.
Sen daha dur. Ben neler yapacağım sana. Feda olsun kraliçeme.
Ya Nejat, bunları bir beden küçük aldık sanki ha? Biraz darlar gibi, ne diyorsun?
Yok be kızım. Zaten bundan sonra ister istemez inceleyeceksin biraz.
Aa, nasıl olacak o?
Artık o güzellik salonu senin, bu spor salonu benim, takılacaksın da ondan. Zaten afet gibisin ama tam manken olacaksın.
Ya ben kraliçeler gibi mi yaşayacağım?
Suzim ne oldu?
Ay başıma bir ağrı saplandı. Heyecandan herhalde. Bir ağrı kesici alayım.
Dünyanın en güzel kadınına bir bardak su takdim edeyim ben de.
Hı. Şımartıyorsun beni vallahi. Ben şunları kaldırayım.
O elbiseleri kim giyecek bilsen, sen de yarın sabah kalan poşetlerden bir elbise yaparsın artık kendine.
Ay. Nejat, saat biraz geç oldu. Sen odana git istersen.
Biraz daha kalsam, söz sonra git dediğin anda giderim odama.
Tamam. Fazla değil ama.
Kraliçe ne derse o. Boğazım da kurudu ha. Birer meyve suyu içelim.
Olur. Aa, gelinliğimi hiç konuşmadık. Nasıl olacak?
O en pahalısından. En iyisinden olacak zaten. Konuşmaya gerek yok. Hadi iç şunu da ağzın tatlansın.
Ay, bir an önce gün almak lazım değil mi? Gerçi nasıl oluyor oralarda bilmiyorum ama.
Üşüdüm bak. Hadi sen gir içeri.
Hayır, yanında olmak istiyorum. Hem soğuk benim eşime çok yaradı. Keşke yüzümdeki şu ifade hiç silinmese.
Annem aklını yitirmekten korkardı hep. Teyzemden sonra. Onun hastalığıydı bu. Aklım eriyip gitmeden ben gideyim bu dünyadan derdi teyzem. Annem de o böyle dedikçe kızardı hep. Zayıflık gösterme diye. Ben de yine acımasız davranıyor diye ona öfkelenirdim. Ama bir gece annemi odasında gördüm. Ağlıyordu. Sessizce. O an farkına vardım. Teyzeme bağırıp çağırması kızgınlıktan değil, korkudandı. Haklıydı da. İnsanı en güçsüz bırakan şey zihnindekilerin silinip gitmesi, sevdiklerini unutması, hatıralarını, ismini bile anımsayamayacak hale geldi.
Korkusunu gizlemeye hep devam etti değil mi?
Ama sonra takip etmeye başladım annemi. Gizli gizli onunla dertleşip konuşuyordu. Sanki ablası hatırlıyormuş gibi, hiç unutmamış gibi sohbet ederdi onu. Ölene kadar da bu böyle oldu.
Bizim de onun yaptığını yapmamız lazım. Şu an kendi içinde kim bilir neler yaşıyor. Meseleyle yüzleşmesi lazım. Hissettiklerini, korkularını, endişelerini bizimle paylaşmasını sağlamalıyız. Ne dersin? Hatta hemen şimdi.
Nejat, geçen gün televizyonda gördüm. Böyle masmavi deniz, yanında sallanan bir yatak. Balayı için. Gideriz değil mi?
Ne istersen yaparız.
Ay.
Artık senin yanında Nejat'ım var.
Ay. Ay Nejat, beni vallahi bir uyku bastırdı. Zaten yarın erken kalkacağız. Çok işimiz var. Sen de odana git istersen.
Doğru söylüyorsun. İyi geceler Suzim.
İyi geceler. Ay Suzan. Hayallerin gerçek oluyor sonunda. Ay.
Suzim, uyudun mu? Vakit intikam vakti. O kardeşin Aziz var ya, beni aleme rezil etmenin bedelini ödeyecek. Sadece paranı almakla yetinmeyeceğim.
Belki başta üzülecek, sarsılacak. Ama duygularıyla yüzleşmek, onları bizimle paylaşmak ona iyi gelecek. Bundan sonra korkmayacak. Çünkü yalnız olmadığını bilecek.
Anne.
Gir.
Bir şey mi oldu?
Seninle konuşmamız gereken bir konu var.
Dinliyorum.
Bizden sakladığın bir şey mi var?
Sizden ne saklayabilirim ki oğlum?
Bir süredir odanda şu gördüğün halüsinasyonlar artmış olabilir mi? Kendi kendine konuştuğunu duyduk.
Ben, ben kendi kendime konuşmadım. Ben torunumla konuştum. Canım torunum, daha senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Kız mı olacaksın yoksa erkek mi? Ama emin olduğum bir şey var ki annen kadar iyi yürekli, baban kadar da cesur bir insan olacaksın. Belki hiç tanışamayacağız. Göremeyeceğiz birbirimizi. Bu videoyu da o yüzden kaydediyorum. Çünkü seni çok sevdiğimi bilmeni istiyorum. Ben o doğduktan sonra yanında olabilmek istedim. Bakışlarıma, hareketlerime aşina olsun istedim. Belki büyüyünce bir gün diyecek ki şu duruşum babaanneme andırıyor. Ya da sesim. Bir şey okudum.
Kaybettiklerimizin ilk sesleri hafızamızdan siliniyormuş. Anlayacağınız halüsinasyon görmedim. Sadece torunuma bir hatıra kalsın istedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.